Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar zamanımız biraz daraldı. Ben de çok zaman bulamıyorum. Bu aralar biraz hastalandım. O yüzden bu e, kalan denemelerin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci denemenin farklı sorularını çözeceğim sadece. Zaten bir önceki yılın çözümleri arkadaşlar kanalda var. Eğer yeni kitabı çözüyorsanız e, farklı soruları buradan arkadaşlar bakabilirsiniz. E, bu üç denemenin farklı soruları bu tek videoda olacak. yirmi üçüncü denemenin arkadaşlar ikinci sorusuna bakalım. Aşağıda canlıları enerji üretim tepkimelerinde gerçekleşen farklı olaylar diyor çiftler halinde gösterilmiş diyor. Buna göre diyor hangisi aynı canlıda diyor gerçekleşmez. Şimdi arkadaşlar A T P'nin harcanması diyor. Bu nerede gerçekleşiyor? Glikoliz evresinde oluyor değil mi? Zaten glikoliz bütün e, enerji üretim tepkimelerinde ortak. Dolayısıyla arkadaşlar bu hepsinde olabilir zaten. E, N A D'ın indirgenmesi diyor. Arkadaşlar bu da glikolizde ortak değil mi? Glikolizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, oksijensiz solunum da yapsa, oksijensiz solunum da yapsa, fermentasyon da yapsa canlı değil mi? Bu iki olay ne yapabilir? Aynı canlıda gerçekleşebilir. Çünkü zaten glikoliz evresinde ortak olabiliyor bunlar. E, piruvik asitin oluşması arkadaşlar zaten glikolizde oluyor değil mi? E, su oluşması bakın oksijenli solunumda oluyor arkadaşlar. Solunum çeşitlerinde sadece oksijenli solunumda su oluşuyor. E, ne oldu şimdi? E, oksijen solunumda zaten içinde glikoliz var. Demek ki bu ikisi aynı canlıda gerçekleşebilir. Laktik asit fermentasyonu bu arkadaşlar. Laktik asit fermentasyonu bu da nedir? Etil alkol fermentasyonu. Asetaldehitten sonra etil alkol oluşuyor. Bakın arkadaşlar aynı canlı hem laktik asit fermentasyonu hem de etil alkol fermentasyonu ne yapamaz? Yapamaz. Cevabımız bu oldu. Isı açığa çıkması tüm solunum çeşitlerinde var zaten. Tüm e, solunum çeşitlerinde ortak. N A D'ın yükseltgenmesi arkadaşlar. Bu da gene aynı şekilde tüm solunum çeşitlerinde ortak. Hangi solunumu yaparsa yapsın arkadaşlar. Bu ikisi aynı canlıda gerçekleşebilir. E, glikozun yıkımı zaten işte bu da glikoliz gene değil mi? Glikoliz. E T S'nin görev alması bu oksijenli solunum da olabilir. Oksijensiz solunum da olabilir. Yani ikisi aynı canlıda arkadaşlar gerçekleşebilir. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. yirmi üçüncü denemenin arkadaşlar yedinci sorusu. Ona bakalım. Diyor ki bize öğrencinin hazırladığı posterlerden diyor hangilerinde kısımlar yanlış gösterilmiş. Mercek arkadaşlar gözde bulunuyor zaten. İnce kenarlı mercek değil mi? Gözde bulunan ince kenarlı mercek. İris arkadaşlar göze rengini veriyordu. Göze rengini veriyordu. İrisin ortasındaki boşluğa ne diyorduk arkadaşlar? Göz bebeği diyorduk. Retina neydi? A tabaka değil mi diğer adı? A tabakada ne vardı arkadaşlar? Fotoreseptörler vardı. Fotoreseptörler. İki çeşit reseptör vardı hatırlarsanız. Birisi neydi? Çubuk reseptörleri. Bunlar arkadaşlar ne yapıyordu? Cismin şeklini algılıyordu. E, bir de koniler vardı. Koni reseptörleri. Bunlar ise ne yapıyordu? Rengi algılıyor idi.
Bunlar doğru arkadaşlar. E, deride epidermis ne demek? Üst deri demek. Üst deri epidermis, alt deri dermis diye geçiyor değil mi? Dermis, alt deri, epidermis, üst deri. Üst deri arkadaşlar en dış kısmında korun tabakası var. Ölü tabaka. Altında bulunan canlı tabakaya biz ne diyoruz? Malpighi tabakası diyoruz. Bakın bu da deriyle ilgili zaten. Bu da doğru verilmiş. Burun arkadaşlar e, reseptörlerle alınan uyartılar ne oluyor? Koku soğancığı üzerinden e, talamusa uğramadan değil mi? Nereye gidiyor? Uç beyine, yani beyin kabuğuna gidiyor. Koku soğancığı arkadaşlar burunla ilgili. E, sarı ne demesi lazım burada? Bakın benek değil, sarı bölge demesi lazım değil mi? Bakın bunlara dikkat edin. Sarı bölgedeki mukusta çözünen e, maddelerimizi arkadaşlar uyartılarını alıp beyne gönderiyoruz. Beynimiz de bunu zaten koku olarak algılıyor. Sarı benek nerede demesi gerekir arkadaşlar? Gözü demesi gerekir değil mi? Demek ki burun arkadaşlar ne yapmış? Yanlış verilmiş. E, kulakta dalız arkadaşlar. Salyangoz arkadaşlar e, oval penceresindeki bölüme verilen isim bu. Yarım daire kanalları gene kulağımızda denge ile ilgili yapılar. Östaki borusu ne yapıyordu? E, kulak zarının basıncını dengeliyordu sesli ortamlarda. Cevabımız Adana olmuş oldu. yirmi üçüncü denemenin dokuzuncu sorusu arkadaşlar. Ona bakalım. Bir grup öğrenci yaktıkları kamp ateşinin karşısında bulundukları bir sırada kamp ateşinden gelen ışığı görüntü olarak, ısıyı sıcaklık olarak, yanma sonucu açığa çıkan ses titreşimlerini de işitme olarak algılamaktadır diyor. Buna göre uyarıların diyor sinir hücrelerinde aynı şekilde taşımalarına rağmen diyor farklı şekilde algılamasının sebebi nedir? Yani sana diyor ki e, gözden uyartı alınıyor. E, duyu nöronu ne yapıyor bunu arkadaşlar? Yani reseptör uyartıyı aldıktan sonra duyu nöronu bunu ne yapıyor? Ara nörona taşıyor şimdi. E, tamam. Ya burada diyor taşınma diyor aynı olmasına rağmen, yani alınan uyartı işte artı eksi artı eksi polarizasyon depolarizasyon falan filan ara nörona geliyor. İkisi de aynı şekilde gelmesine rağmen neden birisini görüntü diğerini e, ses olarak diyor algılıyoruz? Nereden kaynaklanıyor bu arkadaşlar? Değerlendirme merkezlerinin farklı olmasından kaynaklanıyor. Yani buradaki devreler farklı, öyle düşünün yani. Yani birisi ne oluyor? Gelen uyartıyı e, görüntüye çeviriyor. Birisi gelen uyartıyı sese dönüştürüyor. Değil mi? İşte televizyon, radyo gibi düşünün yani. Gelen uyartıları birisi görüntüye çeviriyor, birisi sese çeviriyor gibi. O zaman bunu ayıracağız. Yani değerlendirme merkezinin farklı olmasından kaynaklanıyor. Daha önce Ö S Y M bunu sormuş arkadaşlar. Merkez sinir sisteminde değerlendirme bölgelerinin farklı olmasından kaynaklanıyor. Evet. Nöronda iletim hızlarının farklı olması. Yani hızlı gittiği için mi birisini ses olarak birinde ışık olarak algılıyoruz? İlgisi yok değil mi? İletimde görev alan nöron sayısının farklı olması. Yani farklı sayıda nöron bunları taşıdığı için mi biz bunu e, ses ya da görüntü olarak algılıyoruz? Onunla da ilgisi yok. Değerlendirme merkezlerinin farklı olması bunun sebebidir arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak.
Evet arkadaşlar, yirmi dördüncü denemenin e, ikinci sorusundayız. Diyor ki grafikte bir bitkinin fotosentez ve solunum hızının zamana bağlı değişimi gösterilmiş diyor. Zaman dilimleriyle ilgili olarak diyor aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakalım. E, fotosentez hızı burası. Zaten bakın belli aralıkta da yapılması zaten bunun fotosentezi olduğunu kanıtlıyor değil mi? Yani ışıklı ortamda fotosentez yapılmış. Şurada ışık olmayabilir. O şekilde düşünebiliriz. Zaten bitkinin arkadaşlar solunum hızı çok fazla değişmez. Tamam mı? Sıcaklık bir miktar etkileyebilir bunu ama çok fazla da değişmez diyebiliriz. Yatay bir e, grafik olarak gösteriliyor. Şimdi ne diyor bize? T birde diyor oksijen tüketimi gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar oksijen tüketimi ne demek? Oksijen tüketimi e, solunum demek. Şimdi tüketmekle dışarıdan almak vermek kavramları arkadaşlar bunlar birbirinden farklı. Bakın bunlara dikkat edin. Mesela bitki arkadaşlar oksijen tüketir ama dışarıya oksijen verebilir. Değil mi? Yani onun tüketmesi dışarıya vermediği anlamına gelmez. Dolayısıyla bakın nasıl düşüneceksiniz. Oksijen tüketimi ne demek? Solunum demek. Bu ne zaman olur arkadaşlar? Gece gündüz zaten gerçekleşiyor. Değil mi? E birinci aralıkta da arkadaşlar ne olmuş? Tabii ki oksijen tüketmiş. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer fotosentez hızı solunumdan fazla olursa bakın şuraya kadar şu aralıkta e, fotosentez hızlı olduğu için ürettiği oksijen arkadaşlar bir kısmını tüketmiş ama dışarıya ne yapmış? Burada oksijen vermiştir. Ama fotosentez hızı azalırsa, fotosentez arkadaşlar solunumdan daha yavaş hale gelirse şurada olduğu gibi bakın. Burada bu sefer ne oluyor? Kendi ürettiği oksijeni zaten tüketiyor. Yetmiyor ona, bu sefer dışarıdan oksijen alıyor. Yani e, tüketim, oksijen tüketimi arkadaşlar bütün zaman aralıklarında var. Çünkü solunum demek bu. Ama bütün zaman aralıklarında arkadaşlar dışarıya tabii ki oksijen vermiyor. Oksijen verebilmesi için dışarı ne olması lazım? Fotosentez hızının solunumdan yüksek olması lazım. Bakın şuralarda ne olur? Dışarıya oksijen verir. T ikide karbondioksit üretimi olur. Karbondioksit üretimi de arkadaşlar solunum demek değil mi zaten? Bak bu da aynı şey. Bütün aralıklarda arkadaşlar ne olur? Tabii ki bitki arkadaşlar karbondioksit üretir. Peki hangi zaman aralıklarında arkadaşlar karbondioksit dışarıdan verir alır ona bakalım. Bakın şöyle bakarsak e, fotosentez arkadaşlar hızlı olduğu zamanlarda bakın şurası değil mi? Şurada yani. E, fotosentezin hızlı olduğu bakın şurası şu aralıkta ve şurada arkadaşlar. Fotosentez hızlı olduğu için ne yapar? Dışarıdan karbondioksit alır, oksijen verir değil mi? Ama diğer aralıklarda arkadaşlar tabii ki solunum daha hızlı olduğu için bitki ne yapar? Dışarıdan oksijen alıp karbondioksit dışarıya vermiş olur. Ama karbondioksit üretimi dediği zaman tabii ki bunu gece gündüz yaptığı için sürekli gerçekleşiyor. T üç, T dörtte glikoz üretilir. Glikoz üretimi ne demek? Fotosentez demek. Fotosentez hangi aralıkta da yapıyor? Bakın T üç, T dörtte zaten fotosentez yapıyor değil mi?
Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru. T beşte diyor N A D P H indirgeni ve yükseltgeni. Ne demek bu? Fotosentez demek. Fotosentezde arkadaşlar N A D P H indirgenip yükseltgeniyor. Işık devrede indirgeniyor. Işıktan bağımsız da yükseltgeniyor. Yani burada fotosentez yapar mı? T beşte yapmaz. Yani bakın fotosentez yapmıyor burada. Fotosentez yapmadığı için burada arkadaşlar N A D P H ne yapmaz? İndirgenip yükseltgenemez. T altıda diyor su tüketimine bağlı glikoz üretilir. Yani fotosentez demek bu gene. Fotosentez yapıyor mu? T altıda fotosentez yapıyor. Şuraya kadar fotosentez yavaş, solunum hızlı. Şuradan sonra fotosentez hızlı, solunum daha yavaştır diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. D N A'nın yapısında bulunan diyor moleküllerin de büyükten küçüğe doğru sıralanışı diyor. Hangisinde doğru verilmiş? Dikkat edin, büyükten küçüğe diyor. Biz arkadaşlar bir sıralayalım bunları küçükten büyüğe doğru. Öncelikle ne olması lazım? Bazla şekerin birleşmesi lazım. Buna biz ne diyoruz? Nükleozit diyoruz, değil mi? Buna fosfatı da eklediğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar? Oluyor size nükleotit. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Bakın üç nükleotit birleşiyor. Neyi oluşturuyor? Kod, kodon değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar üçlü şifre oluşuyor. Üçlü şifre. Bunu arkadaşlar kod diyoruz. Bazı kaynaklarda kodon diye de yazıyor. E devamında ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar nükleotitlerin bu şekilde bir anlamı yok. Bunlar bir araya geliyorlar. bin bin beş yüz nükleotit yaklaşık neyi oluşturuyor? D N A üzerinde genleri oluşturuyor değil mi? Genleri biz nasıl tanımlıyoruz? D N A'daki anlamlı birimler. D N A'daki anlamlı birimler. Ne demek bu? Yani adenin timin tek başına bir anlamı yok ama bin bin beş yüz tanesi bir araya geldiği zaman diyelim ki işte atıyorum amilaz enziminin sentezine sorumlu gen oluyor. Yani bir iş yapıyor. Göz rengini oluşturuyor filan yani. O yüzden anlamlı diyoruz. E genler nerede bulunuyor arkadaşlar bizde? D N A üzerinde bulunuyor değil mi? D N A'da bulunuyor genler. Bakın soruda en çok yaptığınız hatalardan bir tanesi nedir? D N A'da ne yoktur? Protein yoktur. E protein yapı taşı ne? Amino asit. E geriye doğru gidin bakayım amino asit var mı? E fosfat var, e şeker var, karbonhidrat var. E baz var ama amino asit yok. Demek ki D N A'da amino asit yoktur. Protein yoktur yani. Ama D N A ne yapıyor arkadaşlar? Histon proteinleri böyle paketleniyor değil mi? Ne oluyor? Kromozom veya kromatin iplik, kromatin ağ oluşuyor. Kromozom diyelim biz. Dolayısıyla kromozomu nasıl tanımlıyoruz? Kromozom arkadaşlar D N A artı proteinden oluşuyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bize neyi sormuş burada? Gen olacak burada değil mi? Birinci sırada. Sonra kod, kodon olacak. İkinci sırada bu gelecek. Sonra nükleotit değil mi? Üçüncü sırada. Sonra nükleozit ve azotlu organik baz olacak. Cevabımız Adana olacak. Aşağıda renk körlüğünün tespitinde kullanılan şekiller gösterilmiş diyor.
E, renk körü diyor kişilerin şekildeki rakamları ayırt edememesinin sebebi nedir arkadaşlar? Arkadaşlar gözdeki retinada ne var? İki tane reseptör var. Bir tanesi çubuk reseptörleri, cisimlerin arkadaşlar şeklini algılıyor. Bir de ne var? Koni reseptörleri var. Bunlar da arkadaşlar rengi algılıyor. Bu koninin de arkadaşlar üç tane çeşidi var. Bakın kırmızı koniler var. Mavi ve yeşil koniler var. Bunlar da arkadaşlar eksiklik olduğu zaman ne oluyor? İşte burada renk körü dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Çubukların eksik olması diyor. Bununla alakası yok. Bunlar zaten şekli algılıyor. Renkle ilgileri yok bunların. Merceğin kırıcılığının yetersiz olması. Arkadaşlar bu kırıcı yetersiz olursa bu ancak göz kusuru olarak ortaya çıkabilir değil mi? Korneanın arkadaşlar saydamlığını kaybetmesi. Bu da arkadaşlar göz kusuru, kornea problemi olarak ortaya çıkar. Ama bunun renk körlüğüyle ilgisi yok. Damar tabakadaki kan damarlarının tıkanması. Arkadaşlar buradaki damar tabakadaki kan damarları tıkanırsa göz zaten beslenemez. Bu da sıkıntılı başka durumlar ortaya çıkartır. Buradaki olay ne arkadaşlar? Konilerin yetersizliğinden kaynaklanıyor diyebiliriz. Ekolojik nişi aynı olan veya benzer canlılar arasında rekabet görülebilir. Rekabet bazen aynı tür arasında görülebilirken buna tür içi rekabet diyoruz. Bazen de türler arasında görülebilir diyor. Ekolojik niş neydi arkadaşlar? Niş eşittir iş. Yani popülasyon arkadaşlar faaliyetleridir. Popülasyonun faaliyetleri. Ne demek istiyoruz? İşte beslenmesidir değil mi? Mesela popülasyonun beslenmesi. Ondan sonra barınma gibi ihtiyaçlarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bunlara biz ekolojik niş diyoruz. Bunlar benzer olduğu zaman sıkıntı oluyor. Niye? Çünkü eğer iki canlı aynı besinle beslenirse rekabet ediyorlar değil mi? Ama beslenmeler farklı olursa, yani nişleri farklı olduğu zaman ne oluyor bu sefer? Rekabet etmiyorlar. Dolayısıyla nişlerin aynı olması rekabeti artırıyor değil mi? Veya benzer olması. Yukarıda verilen örneklerden diyor hangileri tür içi rekabete örnektir? Tür içi, yani aynı türle rekabet edecekler. Sık ekilmiş ayçiçeği tarlasında tane sayısı az şeklinin oluşması. Evet, bunlar arkadaşlar kendi arasında rekabet ediyorlar ve tane sayısı düşüyor değil mi? Verim düşüyor yani. Bu nedir? Tür içi rekabettir. Evet, tür içi rekabet. Kedi yavrularının diyor her batında, yani her doğumda yavru sayısına bağlı olarak hayatta kalma oranlarının değişmesi. Demek ki arkadaşlar yavru sayısı arttığı zaman rekabetten dolayı e, hayatta kalma oranları da değişebiliyor. Bu da nedir arkadaşlar? Gene kediler kendi içinde rekabet ediyorlar. Tür içi rekabettir. Yabani otların diyor bulunduğu bir çeltik tarlasında çeltik veriminin düşmesi. Ha, yabani otlarla çeltikler rekabet ediyorlar. Nedir bu arkadaşlar? Bu türler arası rekabete örnek verilebilir. Cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. Arkadaşlar yirmi beşinci denemenin üçüncü sorusunu çözüyoruz. Genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin diyor sağlık alanındaki uygulamalar içerisinde çalışmaların hangileri yer alabilir diyor. Aşı üretimi arkadaşlar. Evet, biyoteknolojik yöntemlerle aşılar üretiliyor. Covid'de arkadaşlar yani firmanın adı neydi? BioNTech firması değil mi? Biyoteknoloji firması.
Dolayısıyla arkadaşlar aşı üretiminde tabii ki biyoteknolojik yöntemler kullanılıyor. Antibiyotik üretiminde de arkadaşlar belli kimyasallar e, canlılar ürettirilerek bu şekilde sağlık alanında kullanılıyor. Hormon üretimi diyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın insülin hormonu biz ne yapıyoruz? E, bakterileri aktararak hormonların bakteri tarafından üretilmesini sağlıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız Edirne olacak. yirmi beşinci denemenin onuncu sorusundayız. Aşağıdaki şekilde çift çenekli bir bitkinin yaprak enini kesitinde diyor bazı bölgeler numaralı olarak gösterilmiş. Bu önemli, bakın dikkat edin. Yaprağın şeklini Ö S Y M iki defa mı sormuş yani. Burası neresi arkadaşlar? Bakın en üstte epidermisin oluşturduğu arkadaşlar neresi burası? Kutikula tabakası değil mi? Su kaybını önlüyordu kutikula tabakası. Bunun altında zaten bunu sentezleyen ne var? Epidermis var. Epidermis, üst epidermis bu. Bunun altında arkadaşlar bakın kloroplast miktarının fazla olduğu, e, hücre arası boşlukları daha az olan palizat parenkiması hücreleri var. Palizat parenkiması fotosentezin en yoğun yapıldığı yer. Biz tamamlayalım arkadaşlar. Şurası neresi? Burası sünger parenkiması. Sünger parenkiması denmesinin nedeni boşluklu bir yapısı var. Bakın şurada stomalar var. Gördüğünüz gibi bakın şunlar stoma hücreleri. Stomalardan arkadaşlar gaz alışveriş ve terleme yapılıyor. Buradan alınan gazlar arkadaşlar hücrelere rahat ulaşabilmesi için burada boşluklu yapı oluşturan sünger parenkiması bulunuyor. O yüzden boşluklu olduğu için sünger parenkiması denmiş buna. dört ve beş arkadaşlar bu iletim demetleridir. Üstte ne var? Ksilem var. Altta arkadaşlar floem bulunuyor diyebiliriz. Burası neresi arkadaşlar? Burası da alt epidermis. Alt epidermis. Diyor ki bir diyor terleme ile suyu kaybını engelleyen kutikula tabakasıdır. Doğru arkadaşlar, su kaybını engeller. İki üst epidermistir ve bölünme hızları fazladır. Arkadaşlar e, bitkisel dokuları biz ikiye ayırıyoruz. Bölünür, bölünmez dokular değil mi? Bak şöyle yapalım. Bölünür dokular, bölünmez dokular. İkiye ayrılıyor. Bölünür dokuları da arkadaşlar biz ikiye ayırıyoruz. Birincil meristem, birincil meristem. Bölünür dokunun diğer adı meristemdi zaten değil mi? Meristem. Bir de ne vardı? İkincil meristem vardı. İkincil meristem. Birincil meristem arkadaşlar nerede bulunuyordu? Uçlarda bulunuyordu. Kök gövde ve dal uçlarında bulunuyordu. Boyunca uzamayı sağlıyordu. İkinci meristem de arkadaşlar enine kalınlaşmayı sağlıyordu. Bütün bitkilerde zaten bulunmuyor idi değil mi? Bunda damar kambiyumu, bunun diğer adı kambiyumdur. Damar kambiyumu ve mantar kambiyumu olarak bunu ikiye ayırıyoruz. Mantar kambiyum. Damar kambiyumu ne yapıyor arkadaşlar? İletim demetlerini oluşturuyor. İletim demetlerini oluşturuyor. Mantar kambiyum ise bölünerek mantar doku dediğimiz peridermisi oluşturuyor diyoruz. Bölünmez dokuları arkadaşlar biz ayırmıştık hatırlayın. Temel doku. Temel doku arkadaşlar ayrılıyor. Parankima, kollenkima ve sklerenkima diye.
Örtü doku da arkadaşlar ayrılıyordu ikiye. Epidermis genç kısımlarda bulunan, yaşlı kısımlarda bulunan peridermis mantar doku. Bir diğeri neydi? İletim dokusuydu. İletimde arkadaşlar ksilem floem diye ayırmıştık. Zaten bir de salgı doku var idi. Dolayısıyla arkadaşlar burada tabii epidermis nerede bulunuyor? Bölünmez dokularda bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne olmaz? Epidermis zaten bölünmez. üç diyor palizat parenkimasıdır. Doğru ve hücrelerinde bol miktarda kloroplast var. Evet, bunu da söyledik. dört diyor su ve mineral taşıyan odun borularıdır. dört ksilem, evet odun boruları su mineral taşıyor. Floem ise organik besin taşıyor idi. Bu da doğru. beş diyor çift yönlü madde taşıyabilen soymuk borularıdır. Evet, floemin diğer adı soymuk boruları. Bunu da söyleyebiliriz. Bunların madde taşınması çift yönlüdür.